Mal pişmiş ama ufalmış. Bir yedim acaba dedim. Beyefendi hayır kimse yemedi. Aynen duruyor dedi. Lütfen kızmayın bana vejeteryanlar. Hayatta böyle. Bazen acımasız. Yapacak bir şey yok. Mal hazır. Şimdi teller çözülüyor. Zor iş aslında ha. Araba tamircisi gibi. Pense de verdim ona bir tane. Bak şimdi. İçinde mi tel var?
Evet abi.
Yapma ya.
Ortası göbeği şey olmasın.
Bak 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 telleri bayağı araba tamir ediyorlar. Sa- sanayide çalışıyorlar. Bunlar aşçı değil. Bak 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 ama ama pensem de güzelmiş. Onu da itiraf edeyim.
Ve güzel.
İyi bir şey İtalya'dan almasam verirdim ama İtalya'dan aldım. Onun bir takımı var maalesef. Evet. Çekiyor musunuz?
Çekeceğiz.
Gel.
Çekiyoruz.
Çek çek. Hoppa. Çalış.
Sen de
Vay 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 vay. Şimdi bana kızmayın ne olur yani bu ne vahşet demeyin. Maalesef bu böyle. Kaç yüz sene olmuş bu böyle. Ben şimdi efendim ben vejetaryenim, ben hayvanları falan yok öyle bir şey. Adamlar böyle yaşıyorlar. Biz ona uyduk işte. Yok öyle bir şey. Biz yörüyüz, yörük. Anlamayık. İşte böyle arkadaşlar. Şurada oturayım, şundan hemen bir, bir parça yiyeyim. Aslanlar, çok güzel bir gün geçirdik. Uzun, heyecanlı, yorucu fakat çok enteresan. Bizim ülkemiz başka bir yerde yok. Bu ülke, bu insanlar, bu yörükler başka hiçbir yerde yok. Böyle bir şanslı insanlarız. Ama bunun farkında olalım, sevelim, denizimizi kirletmeyelim, değil mi? Bu güzel tabiatın içine etmeyelim, hastasıyız diyelim.
Ayhan Bey şöyle alayım.
Teşekkür ederim, harikasınız. Efendim, yemeğin adı kuzu lokum. Gül lokumu. Ne yapayım? Şimdi beni bırakın, yemeğimi yiyeyim. Ve size veda ediyorum. Orada biraz konuştuk ama şimdi tamamen söyleyelim. Yörüklerin yemeği ve katılıyoruz, seviyoruz, yiyoruz, içiyoruz, ülkemizi de seviyoruz. Hoşça kalın. Ayhan Sicimoğlu, seninle on dakika.